Please, please.
Beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek. Beni çek, ben de beni çek.
Oh, it is my
Evet, illa seni çekecekler.
Şey yapamıyoruz ha. Kardeşim çekmiyorum arkadaşım.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in bugünkü kapalı çarşıda olan dükkanından e, yapılan çekimlerden ilk görüntüleri paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere kapalı çarşıda e, tasarım yapıyor ve bu bölümde de bu sahnelerden bolca olacak arkadaşlar. İşte Ferit Korhan sahnelerinden birkaç tanesinin ön izlemesini anında sizlere iletiyoruz. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın.